iki bin yirmi dördü salın ya. Ben de bir Discord'a geçmeden önce şimdi arkadaşlar. Bugün story attım. Malum bir şahısı açacağım şimdi size. Öncelikle ee, sinirleneceksiniz bazılarınız izlemediyseniz. E, çünkü kendisi çok değişik bir eleman. E, pis zihniyetli, kötü ve hakaret sayılmayan neydi? Kanı bozuk bir insan. E, onu bir açacağım size. Onu açtıktan sonra da bir de yorumları göstereceğim size. Sonra da bir ricam olacak. İnşallah bu ricam ee, gerekli hassasiyetli bir şekilde e, ilgilenilir yani bu konuda. Onun da örneğini vereceğim birazdan. Hazır mısınız baba? Açıyorum. Nerede lan benim story? Ha. Şimdi arkadaşlar. Bir, e, suyun bu videosunu biliyorsunuz zaten her yerde paylaşıldı. Kız burada hani nasıl derler? Şeyi de amına koyayım yani. Narkoz etkisinde yani. Hani ne dediğini bilmiyor. Ne yapacağını da hani bilemez o an. Hani öyle bir şey söylüyor yani, anladınız mı? <laughs> Narkoz. Şimdi videoyu açacağım. Sonra videoyu açtıktan sonra yorumumu e, söyleyeceğim. Sonra konuyu kapatacağım. Sonra zaten gerekli işlemlere başlayacağız biz. Teşekkür ederim şimdiden. Bir video açıyorum bir. Bilmeyenler için açıyorum bu arada. Normalde açmayacaktım ama. Normalde bunu paylaşmayacaktım bile ama bu elemanı görün diye bu arada. Hani böyle bir adam var. Bir de böyle bir kitle var ya. Şu yorumlara falan yani oğlum çok kötü ya bak. Bazıları bak delirdim ya bugün evde su bana gösterince bir. Bak şimdi. Açıyorum.
Ne?
Atatürk nerede?
Abla herhalde beyin ameliyatı olmuş. Geçmiş olsun.
Neden gelmedi?
Atatürk öldü.
Canım çok acıyor.
Neren acıyor?
Hemşire çağırayım mı?
Atatürk'ü çağır.
Atatürk'ü çağırsan da gelemez. Yalnız sen gidebilirdin. Ameliyattan kurtuldun. İnşallah başka ameliyatlarda kavuşursunuz. Yine de geçmiş olsun.
Şimdi ben burada zaten bir kişinin ölümünü isteyen ve böyle bir nasıl derler böyle bir garip bir tribe giren bir eleman görüyoruz burada bir, tamam mı? Bu birincisi. İkincisi burada baya baya bizim ülke yani Cumhuriyetimizin kurucusu ülkemizi yani belli bir şey olan yani sinirlendim şu an, harbi konuşamıyorum, yine bir şey oldum. Ben bunu ilk gördüğüm zaman da bir şey oldum. Şimdi ben buradan şöyle bir şekilde seslenmek istiyorum bizim Adalet Bakanımıza. Diamond M hakkında nasıl hızlı bir şekilde aksiyon aldınız? Ben burada da bu adam için aynı şekilde bir aksiyon alınmasını istiyorum öncelikle. Bu birincisi.
Bu adam gelip Atatürk'e hakaret ettiği şeyler falan var burada, birlikte böyle kitlesiyle ona böyle nasıl derler hani bir hakarete bir şeyi sürüklüyor yani kitlesini sürüklüyor. Kendisi zaten yorumlara az çok hani insanlar hakkında ne dediği şeyler de ortada. Ben burada buradan bakanımıza sesleniyorum. Gerekli işlem yapılması gerekiyor bence bu arkadaşa da. Zaten ben kişisel olarak da kendi yani suyla birlikte biz de dava açacağız zaten. Büyük ihtimalle bu videoda paylaşma amacı da sanırım yani böyle bir ilgi odağı olmak ya da böyle belli bir kitleye bir nasıl derler ee, ulaşmak için yapıyor bunu. Ben de buradan e, devletimize, devletimizin de adaletine güveniyorum bu arada. E, o yüzden bakanımıza buradan bu arkadaşın hesabını görüp incelenmesini istiyorum bu arada. Onu söyleyeyim. E, çünkü ben kendim zaten dediğim gibi biraz önce bir e, dava açacağız bu arkadaşa. Ondan sonra bakalım ne oluyor yani. Şu video hani videoları açmak bile istemiyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Kanı bozuk pezevengin önüne gideni zaten eleman. <laughs> Lan Ahmet abi şey yapmayın durun. Yani dediğim gibi arkadaşlar e, biz zaten hani hakkında bir suç duyurusunda zaten bulunacağız. Çünkü bir insanın ölmesini veya şey yapmasını ise bir garip geliyor bana, anladın mı? Hani bu ne bir kin nefret yani, anladınız mı? Değişik yani bir. Küfür etme. Ya açsın bunun açtığı davadan ne olur ya bu? Neydi hakaret saymıyor? Kanı bozuktan ne olacak ya? Bu hıyardan ne olacak yani, anladınız mı? Sıkıntı yok. Bak yani hakaret sayılmayan şeyler kullanıyorum bu arada ben. Gayet nasıl derler? Ee, saygımı bozmuyorum. Kanı bozuk. Hıyar. Neydi bir de? Daha vardı da meymenetsiz. Ha bir de nonoş. Bakalım. Yani dediğim gibi öyle sallamakla falan bir şey yapmakla bir yere kadar da elbet birinin damarına basacak ki önceden böyle bir görseydik de o zaman yapsaydık ama yani yeni gördüm ben de. Bana da attılar. Bakalım ne olacak yani. Bu adam ama şunu söylüyorum. Ee, hiçbir şekilde ceza almazsa o zaman işte halimize diyelim hocam. <laughs> Sövmeyin lan sövmeyin. Şuna alet vermeyin ya chat. Boş verin oğlum. Bırakın şeylerde sürünsün ya. Olay ne? Arkadaşlar olayı yayın tekrarını izlersiniz, dediğim gibi tekrar açmaya gerek yok. Bu tarz olayları zaten eee, genel olarak şey yapmam ama eee, yayınlarda ve Instagram'da böyle paylaşarak yapmam ama bu ayrı bir seviyeydi yani bu. Onu söyleyeyim. Bu bambaşka bir seviyeydi.
Kanı bozuk. Nonoş'un önünde gideni. Sonrasında gelen ekrana bak amına koyayım al. Neyse biz keyfimizi kaçırmayalım arkadaşlar. Bir problem, bir sıkıntı yok. Ee, bu Nonoş'u dediğim gibi halledeceğiz. Ee, hayatımda ilk defa yani nasıl derler böyle dava olayları falan yani hiç böyle nasıl derler benlik falan değil biliyorsunuz. Ben beni arayan adam, beni şey yapan adam gider söverim yani. Ben de aynısını kullanırım. Umurumda olmaz yani ama bu hak ediyor baba. Bu hak ediyor. Bu pislik hak ediyor yani. Öyle. Onun haricinde siz nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor bakalım gününüz? Nasıl geçti? Anlatın bakalım bir. Oğlum benim ateşim var galiba. Chat hastayım galiba.